Sevgili arkadaşlar, Doktordan T V kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz kaliteli uyku için yapılması gerekenler. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi seyirler. Güne sağlıklı ve keyifli bir başlangıç yapabilmek için en önemli koşullar arasında rahat ve kaliteli bir uyku yer alıyor. Sosyal yaşamı olumsuz yönde etkileyen uyku sorunları için hemen ilaca sarılmak yerine pratik önlemler almak çok daha olumlu sonuçlar verebiliyor. Uykunun süresini değil, kalitesini artırın. Uyku, bedensel dinlenmeye zemin hazırladığı gibi zihinsel fonksiyonların da yenilendiği bir dönemdir. Sağlıklı bir vücut için ve günün kaliteli geçebilmesi için uykunun süresinden ziyade kalitesinin artırılması daha önemlidir. Kronik uykusuzluk, gündüz dikkat eksikliği, konsantrasyon güçlüğü, aşırı sinirlilik, iş performansında düşme, depresyon, yüksek tansiyon ve metabolik bozukluklara kadar birçok sorunun nedeni olabilmektedir. İşte deliksiz bir uyku için sizlere on bir püf nokta. Öncelikle uyku için yatak odası tercih edilmelidir. Televizyon karşısında keyifli olduğu zannedilen kısa kestirme ile gece uykusunu bozabilmektedir. İdeal oda sıcaklığı olan yirmi bir yirmi iki derece sağlanmalıdır. Televizyon, cep telefonu, bilgisayar gibi elektronik eşyalar yatak odasında bulunma, bulunmamalıdır. Hatta yatakta bu cihazlarla zaman geçirmek bile uyku kalitesini bozabilmektedir. Yatak odasının ışık ve ses izolasyonu dikkat edilmelidir. Uyurken gece lambası kullanılmamalıdır. Uykuda salgılanan melatonin hormonu sadece karanlıkta aktive olmaktadır. sekiz otuz ya da on bir arasında en üst seviyede oluşan melatonin hormonunun faydalanmak için bu saat dilimleri arasında uykuya dalmak uyku kalitesini artırmaktadır. Uyku için yatağa yatmadan önce diş fırçalamak veya tuvalet ihtiyacı gibi hazırlıklar bitirilmelidir. Akşam on dokuzdan sonra herhangi bir besin tüketilmemelidir. Özellikle çay, kahve gibi uyarıcılar uzak durmak önemlidir. Uykuyu getirmesi için tüketilen süt, diğer yiyecek ve içecekler reflüyü tetikleyebilmektedir. Haftada en az üç gün spor yapılmalıdır. Uykusuzluk sorunu yaşayan kişilerin akşam sporu yapması faydalı olabilmektedir. Akşam yemeğinden önce kardiyo tarzı yapılan hafif sporlar uykusuzluk sorununu çözebilmektedir. Ağır sporlar sanılan aksine uykusuzluk sorununu yaratabilmektedir.
Hafta sonu dahil aynı saatte yatılıp aynı saatte kalkılmasına dikkat edilmelidir. on iki ila on dört arası yaşanan melatonin salgılanmasından faydalanmak için hafta sonları kırk beş dakikayı geçmeyecek bir öğlen uykusu tercih edilebilir. Yatağa yatılmasına rağmen yarım saat kırk beş dakika uyanmadığını takdirde yataktan çıkılmalıdır. Farklı bir odada kitap okunarak tekrar yatılması olumlu sonuçlar vermektedir.